Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte böyle havuzda yüzme oyunu gibi bir şey oynayacağız. Adımızı player koymuşlar. Hemen değiştirelim. Şunu buraya koyalım. Buraya Buğra yazdık mı? Tamam. Buğra. Başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada ben bunu izlerken size bir şey söyleyeceğim. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Oo arkadaşlar, kral oldum. Baba baba. Oy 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 oy. Oy. Ya arkadaşlar, özür dilerim. Aa, kral kazandık. Arkadaşlar, kazandık.
You know it's not the same as it
Lan. Şunu bir şöyle bak.
As it was.
Evet arkadaşlar. Videomuza başlıyor. Ya ben bu reklamlardan bıktım. Arkadaşlar, bir dakika bölüyorum. Nerede bu? Nerede bu internet? Kapan ya. Şimdi çıkalım videodan. Bu işte internet. Reklam izlemeden bir oyun. Nerede? Ha, bizim oyunumuz buydu. Şimdi oyunumuza güzelce devam edebiliriz. Bu arada annem yeni bir güzel bir şey almış. Nasıl güzel bir şey, böyle yükseltebiliyoruz. Telefon düz duruyor. Bunda da böyle oyunsuz video çekmeye çalışacağım. Ya yani yeter artık. Mecbur internete ihtiyacımız var. Ups. Yazmışlar ups. Aha. Oo, para var. Yok, Paris parayla aldık. Başlıyoruz arkadaşlar. Ya hep bizi en arkaya atması çok gıcık. Dank. Uf, kralız değiliz. Aman, yetmeyecek. Arkadaşlar, yetmedi. Benimki öldü. Arkadaşlar, başka bir oyuna girelim. Roblox'ta böyle çok korkunç bir resimli. Ama Lan arkadaşlar, şunları açalım. Lan. Çok korkunç resimli ama birazcık eğlenceli bir oyun. Abo. Ben ne yapacağım? Şarjım yok. Arkadaşlar özür dilerim. Şarjım %9. Mecbur videoyu bitirmek zorundayım. Arkadaşlar o zaman bu videoya bak çok like istemiyorum. 5 like gelsin bak. 5 like gelirse bu videonun devamı gelecek. Bak abone sayısı 5 oldu. Bari like sayısı da bir 5 olsun. Ne olur bu videoya 5 like atın, size kalplerimi göndereceğim. Muah, öptüm.